Şeyde de çok görüyorlar, çalışan anneler görüyorlar. Yani demek ki bebek büyürken göz göze gelmek, göz teması çok önemli. Onlara çok dikkat etmeniz lazım. Yumuşak sesle. Yani 2 aylıktan itibaren hani çocuğu annesi şöyle tutsun, bu bebek, ben anneyim, bebeğin kafası aşağıya, sağa sola gidiyor mu? Hep böyle sağ tarafa gidiyorsa o yamuk kafalı olmasın diye şu şekilde günde 5 kere egzersiz yapabiliriz. Yani kulaklarına demek ki başına dikkat ettik, boynuna da dikkat ediyoruz. Bir de yani büyüdü, hemen büyümeye geçtik ama araba koltuğunda oturdu. Hep bu tarafa gidiyorsa o zaman skolyoz olur. Yani ileride bayağı bir sıkıntı çekebilir. Ondan sonra bebek 6 aylık oldu. Tabii oyun oynadık ama böyle hemen surat yapmadık yani test yapmak için. Biraz hızlı büyütelim. Çünkü sizin sınıfınız yani belli bir saatte ayrılmamız lazım. Şimdi biraz büyüdü bebek. Annelere söylediğim zaman diyorum ki hanımefendi çocuk 3 aylık oldu, 4 aylık oldu, dönüp düşebilir. Merak etmeyin Emin Bey, daha dönmüyor. Bir hafta sonra bebek düşüyor. Ondan sonra işte üzülüyor, biz de üzülüyoruz tabii. Bebek büyüdü. Şimdi bebek de, anne de şöyle bir şey var. Yani kayınvalide baskısı, anne baskısı, teyze baskısı, kayınpeder baskısı ne kadar ilgileniyorsa falan filan bir sürü insanların baskısı var. Ve annenin birinci vazifesi çocuğu doyurmak yani. Yani doyurmak derken tamam anne sütünü 6 ay verin, 6 ay. Ondan sonra yavaş yavaş sebze çorbası, sonra yoğurt, sonra yumurta. Ondan sonrası yok pek. Yani meyve vermedik dikkat ederseniz. Çünkü meyve yerse bunları yemiyor zaten. Ondan sonra bu şekilde doğru beslendi. Anne de doğru besleniyor. Anne de sütüm olsun diye lohusa şerbeti içmiyor. İşte o yeni doğan çağında kusmalar oluyor. Doktor kardeşlerimiz reflüsü var diyor. 2 tane ilaç veriyor. Gaviscon, Motilium veriyor. İlaçlara da ayıp oluyor belki bilmiyorum ama yani zıt yaparsınız buraları. <laughs> Şimdi efendim ne oluyor? Bunlar beynimizin bu tarafına geliyor. Diyor ki şu çocuk kusmasın. Halbuki ben diyorum ki anneye diyorum ki hanımefendi lohusa şerbetiyle hoşaf kompostayı kesin. Yani sebze çorbası için, kefir için bakın ne güzel olacak falan. Hakikaten öyle iyi sonuç alıyorlar. Ama bunu biz bir hayat tarzı olarak almamız lazım. Ben de eskiden 90 kiloydum. Akıllandım ama bu arada tabii bir sürü rahatsızlıklarım oldu. Yani bana bakıp da, yani tabii hayatın baharındayım. Sadece 71,5 yaşındayım ama yani şey yapabilirsiniz yani hani sanki eskiden beri hep böyle iyi besleniyormuş gibi yok yani 18 senedir şey olduk, ettik, tövbekar olduk.
Bebek büyüyor. Bebeğin aklı fikri nerede olabilir? 1,5-2 yaşındaki bebeğin aklı nerede olabilir? Çocuk parkında olur. Kaydırak, salıncak, kuşlar, kediler, köpekler falan. Şimdi Doktor Emin amcası söylemiş. Demiş ki bu çocuk 8.45'te kahvaltı yapacak. Şimdi burası çok önemli hakikaten. Çocuk düşünüyor. Yani bunu ben bir atasözüyle söyleyeyim. Türkistan coğrafyasında der ki, ben anne olayım. Ananın köyünü balada. Annenin gönlü, aklı fikri çocuğunda. <laughs> Ama çocuğun gönlü tarlada. Balanın köyünü tarlada. Şimdi çocuk düşünüyor. O arkadaşım orada mı? Tahterevalliye binmiştik. O teyzem orada mı? Onun annesi falan. Bunları düşünüyor. Kedi köpek orada mı? Biz diyoruz ki kahvaltı yapacağım. Çocuk ağzını kapatıyor. İstemiyor. Anlamıyoruz. Öyle yapıyoruz. Vermeye çalışıyoruz. Çocuk kusuyor suratımıza. Hala ısrar ediyoruz 8.45'te. Ondan sonra anne mutfağa giderken çocuk kafayı böyle yere vuruyor. Çünkü annenin canını acıtmayı öğrendi yani. Güm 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 kafayı vuruyor, kafayı vuruyor. O zaman psikolog kardeşlerimiz, psikiyatristler falan hepsi. Yani hepsini ben seviyorum, o ayrı yani. <laughs> Ama yani yaptıkları her şeyi de beğeneceğim demek değil yani. Ben de bir insanım yani, benim de aklım var. Şimdi, güm güm vurunca diyorlar ki, evet bu çocuk 2 yaş sendromuna girdi diyorlar. Ve getirin her hafta şu kadar para alacağız ve biz eğiteceğiz onu. Ya nasıl eğiteceksin ya? Nasıl öyle bir şey olabilir? Bir empati yaptığınız zaman her şeyi çözüyoruz. Yani normalde biz şöyle bebek olarak düşündüğümüz zaman veya bebeğin yerine kendimizi koyduğumuz zaman bakıyoruz ki yani çocuk bunu istiyor. Hatta tam tersine biz ne yapmamız lazım? Çocuk uyandı, kısa bir günaydın. 1,5-2 yaşında. Saçınızı tarayacaksınız. Ondan sonra bir müzik eşliğinde kısa bir egzersiz yapacaksınız. Ondan sonra eşinizi arayacaksınız veya annenizi. Ayşe ile Fatma ile beraber biz yürüyüş yapacağız veya jogging yapacağız diyeceksiniz. Çocuk için enteresan gelebilir. Ne yapacaklar bunlar diye. Ondan sonra Ayşe ne olacak diyor. Ayşe mi? İstiyorsa gelir. Yani güzel hizmetçi olarak değil de güzel örnek olarak gideceksiniz. İyice yoracaksınız. Sonra eşinizi arayacaksınız veya annenizi.
Diyeceksiniz ki anneciğim çok karnım acıktı, ben bir omlet yapacağım ki. Öyle bir omlet yapacaksınız ki dudaklar domatesten, gözler çekirdeği çıkmış zeytinden, kulaklar salatalıktan, saçları hep siz yiyin, onlar yiyemez. Roka, dereotu ve maydanozdan saçlar var, onların hepsini yiyeceksin. İsterse Ayşe yemesin yani. Ayşe uyandığında 2,5 saat olmuş. 1,5 saat kadar diyelim ki parkta annesiyle beraber vakit geçirmiş. İsterse yemesin. Şimdi bir de tabii benim gördüğüm kusurlu şeylerden birisi annelerde. Anneler mesela eşi geliyor, baba geliyor. Koş baban geldi terlik ver. Yani şimdi böyle bir branşı görmedim ben yani Boğaziçi'nde. Yani terlikçi başılık falan görmedim. Yani o terliği verince çocuk dünyayı idare ettim zannediyor. Biz sabah konuşmamız neydi? Anneyle konuştunuz. Egzersiz yapmaya gittiniz çocuk parkına. Öğlen babaanne aradı. Şimdi babaanne aradığı zaman 2 yaşındaki çocuk diyor ki zaten babaannem annemle az konuşur. Hani o kadar sevmez onu, beni daha çok sever. Şimdi Ayşe'mi verir misin diyecek. Ayşe böyle geline geline alacak telefonu konuşacak. Öyle zannediyor. Aradı kayınvalideniz. Konuşuyorsunuz. Dedi ki Ayşe'yi verir misin? Anneciğim havalar burada da güzel. Anneciğim Ahmet bana eline sağlık dedi. İzmir köfte yaptım, Adana cacığı yaptım, Trabzon salatası yaptım. Sallayacaksınız, şehirleri biliyoruz azıcık. Ahmet'i çok sevdiğinizi hissettirdiğiniz zaman, o zaman tabii ki çocuk da Ahmet'e benzemeye çalışır. Çünkü sonuçta o da salata yerse konuşuluyor. Ama biz tam tersini yapıyoruz. Hemen Ayşe'yi soruyor. Baba, anneciğim Ayşe bugün de yemedi, ben şunu yaptım, ittirdi, onu yaptım, döktü, onu yaptım, tükürdü falan anlatıyoruz. Çocuk diyor ki, benim babaannemin ilgi alanına girmem için, onun televizyonunda görünmem için benim demek ki reddetmem lazım bütün gıdaları diyor. Çünkü çocuklar da hoşlarına gidiyor çocukların da yani televizyona çıkmak. Hani herkesin hoşuna gidebilir yani bazı durumlarda gitmiyor da paparazilerden kaçıyorlar ama böyle. Demek ki çocuk büyürken yani beslenme çocuğun bize açtığı cennetin kapısı olmasın yani. Doğru beslenmeyi yapan insanı sevin. Mesela sizin işte eşinizin adı Ahmet. Ayşe ile oturup konuşurken veya bir Fatma ile konuşurken arkadaşınızla, Ahmet çok güzel salata yiyor ya. O kadar mutlu oluyorum ki. Bitti, o kadar yeter. Bir de çocuklar çiğnenmiş bilgiden hoşlanmıyorlar. Şimdi babaanneler, anneanneler şöyle konuşur mesela. Bak sen de salata yersen Annen gibi güzel olursun. Yok ya, ben buna da kandım yani. Ben salata yemem için tuzak hazırlıyor derim. Ama gelip o kayınvalide gelinini şöyle bir severse, yani o kızım ne kadar güzel. Anneciğim yani ben su içmiyormuşum. Bir de sebze salatayı az yiyormuşum. Onun için böyle değiştim. Aa ben de yiyeyim bundan. Tamam, bitti. Çocuk orada diyecek ki ya bu salatayla güzellik arasında bir ilişki var. Tabii son günlerde biz acayip bir durum yaşıyoruz korona ile ilgili. Şimdi korona ile ilgili birkaç kelime söylemek gerekirse, yani evet gelecek. Herkese gelecek. Yani belki benim gibi birisine gelecek. Yani sonsuzluğa götürecek yani. Bir gün benim akrabalarımdan baba tarafından Yesevi olan var. Bizim yine doktor kuzenimiz. Annesi sonsuzluğa gitti. Ne düğüne geliyor, ne sünnete geliyor, ne bilmem neye geliyor. Annem annem diyor. Annem annem diyor. Yani en son dedim ki ya, yani annen kötü bir yere gitmedi ya dedim. Yani peygamberimizin olduğu yerlere gidiyor. Sonuçta peygamberimiz de gitti dedim. Necip Fazıl Usta da demiş ki ölüm güzel şey, budur perde ardında haber. Güzel olmasaydı hiç ölür müydü peygamber demiş. Şimdi ben diyorum ki yani hani benim gibi birisine zaten üflesen gidiyor yani. Yani o kadar da şey değil. Ama yine de bizim arkadaşımız da o da bir çocuk doktoru ve çok da güzel bir dünya görüşü var. Evet tabii ki maneviyatı çok güçlü ama diyor ki ya kardeşim diyor, anladık Azrail gelecek ama biraz da bizim de diyor direnmemiz lazım diyor. Onun için ne yapmamız lazım? Sabah uyandık, 2 bardak su. Eğer hani yine sizler de inceleyip kabul ederseniz bizim içimizdeki iyileşme gücünü harekete geçiren, bağışıklık sistemimizi harekete geçiren şeyler doğru beslenme ve özellikle C vitamini ile D vitamini. Şimdi nasıl yani diyeceksiniz? Şimdi C vitamini yani bizim makrofajların, nötrofillerin yani mikropları, kanser hücresini, virüsü, bakteriyi yakalayıp yutup yok eden bizim SAT komandolarımızı güçlendiriyor. Ve bunlar her an geliyor bize zaten. Bir sürü mikrop aldık yani bakteri, mantar, virüs. Bir sürü kanserojen maddelerle karşılaştık. 6 ile 11 kere benim yaşıma gelene kadar karşılaşıyoruz. Vücut siliyor bunları. Silebilmesi için dediğim gibi doğru beslenme şart. Bir yere kanser sıçradı mı diye işaretlemiş şeker veriyoruz. Şimdi burada Doktor kardeşlerimizin bir kısmı işte Linus Pauling'in ne yaptığını bakmıyor, belki kaçırıyor. Linus Pauling 1901'de doğdu. Tek başına 4 insan tek başına Nobel ödülü aldı. 4 kere alanlardan birisi. Bir de 16 bilim adamından birisi dünyada böyle en iyi bilim adamı diye denilen insanlardan birisi. Bu adamın her şeyi C vitamini ile ilgili geçti, yani araştırmaları falan. Koyunlar 10 gram C vitamini üretebiliyorlar. Keçiler hakeza öyle. Bizde hiç yok, bizde sıfır. Yani biz de üretiyormuşuz eskiden. Yani gorile daha çok benzerken herhalde. Ama şimdi üretemiyoruz. Onun için dışarıdan almamız gerekiyor diyoruz. Linus Pauling ve 10 gram alıyor C vitamini. Ve 93 yaşında 1994'te sonsuzluğa gitti. Ben de orada diyorum ki 3 kere veya 4 kere bir bardak su içerisinde saf C vitamini alalım. Hastalık bize geldiği zaman her saat başı alalım ishal olana kadar. Ondan sonra günde 4 kereyle devam edelim. Tabii ben demiyorum, Profesör Doktor Ahmet Aydın'ı hatırlamanız lazım, o diyor. Ondan sonra D vitamini de yine mikrop öldüren peptitleri harekete geçiriyor. Bunların da yüksek olması için D vitaminini ayda bir ampul içelim diyorum, 300 bin ünite. Şimdi ondan sonra da tabii yani mikrop nasıl çoğalır? Bir insan ballı süt içerse çoğalır, kefir içerse çoğalmaz boğazında. Ilık çaylar içerse iyi olabilir. Ama tabii ki mesafe demişler, mesafeye de dikkat ediyoruz zaten. Ama bir de sizi ilgilendiren bir yönü var. Çocuklar, çocuğun yanında konuşuyoruz. Çocuk annesini Ağrı Dağı gibi görüyor. Babasını Ağrı Dağı gibi görüyor. Ama korona öyle bir şey ki bunu hiç büyütecek, nasıl bir şeymiş diyor. Annesi babası toz gibi olmuş yani. Burada hani 80 kişi sonsuzluğa gitti, bilmem ne kişi sonsuzluğa gitti gibi şeyleri çocuğun yanında çok konuşmamak lazım. Çünkü şeye bağlayacağım yine beslenmeye. 1970'li yıllarda 10 binde 3 çocuk otizm teşhisi konurken falan, şimdi 50 çocukta bir tane falan gibi oldu. Yani pandas diyorlar, yani çocukluk çağında otoimmün sinir sistemini tutan hastalıklar o kadar çoğaldı ki yani doktor olarak biz öğrenmekte güçlük çekiyoruz. Ama korunmada hepimiz çok başarılı olabiliriz. Yani demin söylediğim gibi tekrar geriye dönersek, işte biraz böyle düğün programları var ya, evlilik programları, işte soruyor teyze 65 yaşında, 75 yaşındaki amcaya soruyor.
Emekliliğin var mı diyor. Böyle perde var arada. Var diyor, oradan cevap veriyor perdenin arkasından. İşte evin var mı? Var deyince daha da gülüyor 65 yaşındaki teyze. Ondan sonra oğlun var mı, çocuğun var mı deyince var diyor. Eyvah diyor, yani bölündü ev falan diye. Biraz üzülüyor teyze. Siz de şey yapacaksınız. Hani B12'in kaç, D vitaminin kaç, omegan kaç falan. <laughs> Hepsini soracaksınız falan. Biz de daha damatla bizim kızı evlendirirken bilmeden yani biyorezonansından ultrasonuna kadar her şeyi yaptırmışız. Sonra utandım yani. Ama yani utandığınız zaman komşuya sordurursunuz. Evet, sağlıklı bir bebek sahibi olabilmek şuradan başlıyor. Eğer siz gerçekten hani çocuk sahibi olmaya hazırsanız, tabii kurslara gidiyor, benim kızım da gitti. İşte damada altını bağlattılar maketin şeyinde, bezle bağladılar falan. O değil aslında. Esas vereceğiniz sizin canınız yani. Yani sizin bir parçanızı veriyorsunuz yani. Onu da cömertçe verin. Ama cömertçe verebilmeniz için de yani çok iyi durumda olmanız lazım. Sizin mutlu olmanız lazım. Yani güçlü olmanız lazım. Yürüyüş yapıp, bilmem egzersiz yapıp açık havalarda kediyle köpeklerle onların gözlerindeki ışığı görmeniz lazım. Kuşlarla konuşacaksınız falan. Hiç olmazsa bu kapalı ortamda yeğeniniz var. Hindistan filmini açacaksınız. İşte 17. dakikada kız oğlanı seviyorum, oğlan kızı seviyorum. Bütün Hindistan'daki o mahalle başlıyor böyle dans etmeye. Siz de cıstaka cıstak dans edeceksiniz ki o yeğeniniz de mutlu olsun. Çünkü herkes dışarıda maskeli. Çocuk travma yaşıyor yani. Herkes koronadan bahsediyor. Babam güçlü zannediyordum. O çok güçsüzmüş, onu yaşıyor. Onun için bu korona günlerinde ben tabii böyle zaman zaman şey yapıyorum, yani canlı yayın yapıyorum ama altta geçiyor. D vitamini ne kadar vereyim, bilmem ne falan filan. Ben onlara cevap veremediğim için sıkılmaya başladım. Yani çünkü ben uydurmuyorum ki, daha önceki annelerin sorularını cevaplıyorum falan. Ama yine aynı şeyi yapacağım yani çünkü insanlar özlüyorlarmış, öyle söylediler. Şimdi çocuk doğmadan miras veriyorsunuz. O verdiğiniz miras sizin sağlıklı beslenmeniz, D vitamininizin iyi olması, folik asit, demirdi, çinkoydu falan diye, iyottu falan, hepsinin iyi olması lazım. Kötüleri yememek lazım. Ondan sonra aynı şeyi de eşiniz de yapacak. Çünkü herkes erkeğin yumurtası zemzem suyuyla yıkanmış zannediyor. Hiç erkekten bahseden yok. O da böyle şey gibi yani. Nasıl söyleyeyim?
Futbol maçı oynanıyor. Kadıncağız futbol maçı oynuyor yani. Erkek de daha sonra tenkit ediyor. Tabii ya, Ayşe'nin yanında oturdun. Ayşe sigara içiyordu. Sen hamileyken Ayşe ile oturdun. Bizim çocuk onun için öksürüyor. Yani hep böyle şey gibi. Hani futbol kritiği yapan arkadaşlar pozisyonda. O da yani oyuna girecek. O da seviyoruz ki sevecek tabii ki. O da kendi sağlıklı yumurtalarını yetiştirecek. Biz bazı şeylerle uğraşıyoruz, bunu söylemek istemiyorum ama biz bazı konularda ileride şu hastalık geçireceğiz zannediyoruz, biliyoruz yani hissediyoruz ve silebiliyoruz yani. Ama şey olarak söylüyorum yani sizler de yani bir göbekli yere eğilemiyor, hiç yürüyemiyor, ayakkabımı bağlar mısın diyor. İşte o yumurtaları biraz harekete geçireceksiniz. Yani bebek bizden beklediği şey Boğaziçi'ni kazanacak kadar bir masraf etmeniz bilmem ne falan değil. Yani bizden beklediği şey yani Einstein olmak için de değil. Ama iki ayağın üzerine durmak, işte 3 kilo doğmak, ondan sonra da konuşabilmek istiyor. İnşallah böyle bu özellikleri olan, güzellikleri olan çocuklarınız olur. Ben tabii bir taraftan salonumuzun saati şeyi ama böyle bir iki dakika sorunuz varsa ben sorayım. Yani hepinizi gerçekten gönülden hani saygıyla selamlıyorum. Ondan sonra sizin çok değerli rektörünüz, yani Profesör Adnan Hoca, bizim çok yani önemli dostumuz, çok bizden yaşı çok küçük olmasına rağmen iki üniversitede kuruluşunu yapan iki üniversitenin ve bir de tabii ki beni böyle kaplumbağa kabuğundan çıkaran Profesör Ahmet Belce var. Ona da ve sizlere de dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yani ben bir kişi için Samsun'a gittim. Yani sakın böyle boş izlemeyin ama yani YouTube'dan da tabii duyabiliyorlardır sesimizi. Onlara da saygılarımı sunuyorum. Sorularınız varsa belki vaktimiz varsa cevap verebilirim. Saygılarımı sunuyorum. Çok teşekkür ederim. Sizin sorunuz olabilir bence. Siz nerede? Evet. Sorun bir soru.
Yok hocam, çok iyi anlattınız aslında.
Efendim?
Çok iyi anlattınız aslında. Yok sorum.
Anlayamadım.
Bir sorum yok diyorum hocam. Çok iyi anlattınız aslında.
Ha, tamam peki efendim. Peki. <laughs> Yok yok estağfurullah.
Hangi bölümdesiniz genelde merak ettim.
Çocuk gelişimi.
Ha, bravo. Tam
Tamam.
Moleküler gelişimi.
benim.
Moleküler bilim ve gelişimi.
Çok güzel.
Yani çocuk gelişimi için birkaç şey söylersek, şimdi burada tabii çocuklar üzülmesinler diye onların yanında işte şu kadar kişi koronadan şöyle gitti, böyle gitti falan konuşmaları veya haberler veya böyle bir takım imalar falan, o duymasın falanlar. Bir çocuk geldi, annesi, teyzesi, babası var. Emin Bey, Emin Bey, psikoloğa mı gidelim, psikiyatriste mi gidelim, yoksa pedagoga mı gidelim falan diyor. Niye dedim gideceksiniz? Annesi bebek bekliyor da yani biz çocuğa nasıl söyleyeceğiz bilemiyoruz. Çocuk da tam böyle yani 3-4 yaş arası böyle gidiyor, muayene masasına oynuyor, bilmem ne yapıyor, tartıya bakıyor falan filan. Valla Bora mıydı öyle bir şey ismi ya. Bora dedim ya, anne niye şişman böyle karnı şişmiş? Kardeşim var ya dedi. Yani bunlar çoktan <laughs> hamile olduğunu anlamış, <laughs> rahatlamış demiş, bu böyle diyor. Şimdi burada şey de benim çocuklar nasıl şekillensin dediğimizde anne baba nasıl şekillenirse. Yani anne demin uyandı, işte jogging yaptı, yürüyüş yaptı, kayınvalideyle konuştu. İkindi vakti ablasıyla konuşurken ablacığım kapamam lazım. Benim hani kız evladımız var Ayşe diyelim. Benim hazırlık yapmam lazım, Ahmet geliyor diye gidecek, saçını başını düzeltecek ve kendisi karşılayacak Ahmet'i. Yani çocuk gidip kapıyı açmayacak yani. Tamam onu zorlamayacaksın, gidiyorsa tabii o da gider ama esas tabii baba da geldiği zaman dünyayı görmeyecek. İlla eşini görecek. Nasıl, ne güzel kokular geliyor, yoksa sen türlü mü yaptın bilmem ne falan filan. Sonra tabii ki çocuğa da dönecek. Çünkü çocuklar kendilerini zaten o dönemlerde kutsal tanrısal varlık, tamam öyle hakikaten ama yani herkesin önünde eğilmesini istiyor çocuklar. Yani Buda heykeli gibi böyle. Yok. Yani biz bir kimsenin önünde eğilmeyeceğiz ama eşinizi çok seveceksiniz çocuğun yanında. Çocuk da sizi sevecek. Pardon, eşiniz. Çocuk da böyle iki güzel örnekle beraber mutlu mutlu yaşayacak yani. Tabii çok güzel şeyle uğraşıyorsunuz. İnşallah hepiniz çok başarılı olursunuz. Çok teşekkür ediyorum.
Konuşması için uzman Doktor Emin Bey'e teşekkür ediyoruz. Teşekkür belgesini takdim etmek üzere Başak Yalınkılıç'ı sahneye davet ediyorum.
Hocam şöyle bir oda ortaya doğru.
Eğer dediğim gibi sizler arasında böyle bir özel sıkıntınız falan olur da gelmek isterseniz misafir olarak gelebilirsiniz. Yani onu canlı alırsın.
Bakırköy'de hocamız.
Ben samimi olarak söylüyorum ama zaten birisi söz vermişti beyefendi.
Bakırköy Postanesi'ne çok yakın. Merkezi bir yerde.
Kimdi o?
Ben geleceğim.
Tamam, siz de peki. Peki, görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim.
Etkinliğimiz burada sona ermiştir. Katıldığınız için hepinize teşekkür ederiz.
Evet.